Gel. Çok basmak yok ama, tamam mı?
Abi YouTuber mısın?
Evet.
Yes.
Çok basmak yok, tamam mı?
Abi video.
Birer kere basıp bırakıyorsun, tamam mı?
Video çek abi. Şu an video mu çekiyor?
Evet. Hadi bas bakayım.
Abi biz kamerada var mıyız?
Aferin. Ha?
Kamerada mıyız?
Varsın şu anda, hadi bas bakayım. Aferin.
Yavaş yavaş.
O kadarcık mı? Bas şöyle. Bir daha bas.
Abi.
Sonuna kadar. İyi, hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz abi.
Çocukları eğlendirmeyi seviyorum. Tamam, biraz insanlara gürültü yaptık ama yapacak bir şey yok.